Evet. Conditions'ın diğer ikisini de anlatalım ki kapatalım if olayını. Şimdi conditionals grubunda bir de mixed dediğimiz type var. Yani bire bir, ikiye iki, üçe üçü bıraktık diğer videoda. Şimdi çaprazlama yapıyoruz. üç iki, iki üç. Çaprazlama dediğim şey ne? Aslında mantık aynı. Yani ben bir tarafa üç, bir tarafa iki dediğime göre bakın şimdi ne oluyor? If'in içerisindeki bölüme üç diyorum. Had worked üç. Diğer tarafa will'in would hali hatırlayın iki oluyordu. üçe iki oldu. Şimdi soracak arkadaşım. Hocam iyi de sınavda bana üç, üç mü soruyor? üç, iki mi soruyor? Nasıl anlayacağım bunu? İlk tarafı verdi diğer tarafı için. Çok basit bir yolu var. O da şu. üç iki dediğim bu mixed type'da cümlenin sonunda now, today, at the moment gibi şu ana dair vurgular vardır. Bu vurguyu görürseniz üç iki kullanırsınız. Yoksa zaten üçe üç kullanmanızın bir sakıncası yoktur arkadaşlar. Bakın now dedim, üçe iki oldu. Öbür örneğe bakın. Had started if'in içerisinde üç, değil mi? Devam ettik. May might'a dönüşmüş. Have mev yok görüyorsunuz. Bu da iki, üçe iki. Niye? Çünkü at the moment var sonunda. Devam. Buraya geldik. If olduğu taraftan başlayayım. Bazen if içeride oluyor. Kafanız karışmasın. If içerideyse diğer taraftan başlayacaksın. Burası üç. Görüyor musunuz? Had üç. Diğer taraf ne oldu? Can yerine could geldi. iki. Niye? Today var çünkü. Bugün. Çevirelim mi? Bu, buyurun hemen başlıyorum. If you had worked hard, sıkı çalışsaydın, şimdi iyi bir müzisyen olurdun. Altta. Erken başlasaydık, if we had started early, we might be ready in time at the moment. Şu anda vaktinde hazır olabilirdik. Gördünüz mü arkadaşlar? Yeterli. Bu üç iki yapısı. Geldik diğerine. iki üçü de söyleyelim. iki üç bu arada sınavda neredeyse hiç gelmeyen uzun zamandır bir yapı. Çok fazla görmüyoruz ama söylemeden de olmaz. O da aynı tam tersi ama mantık. Nasıl? Bakın if'in içerisine, şuraya kalemimizi alalım yine. If'in içerisine, if'in içerisine. Peki. iki gördük. Görüyorsunuz. Karşıya would have üç gördük. İşte bu da ikiye üç oldu.
Bu kadar. Bakın ikiye üç. Would have üç. Buraya geldik. If'in içinde were gördüm. iki. Diğer tarafa geldim. Might have üç. üç. Modal'lar have üç aldığında üç oluyordu. O zaman ikiye üç oldu bu. Bu tarafta tersten başlıyoruz. If were iki. Diğer taraf could have üç. Ona da üç dedik. Alın size. Ne oldu? iki, üç. Peki iki üç ifadesini daha çok nerede kullanıyorlar? Arkadaşlar iki üçü cümle sonunda bir past vurgu gördüğünüzde tercih ediyoruz. Ha, üç üç de kullanabilirler aynı yerde sınavda ama birlikte şıklarda verecekler düşünmüyorum. Kısaca cümlenin sonunda geçmiş vurgusu varsa sizden öncelikle üç üç isterler. Değilse üç üç yoksa iki üçü tercih etmenizi beklerler. Yapacağımız şey aslında temelde bu. Şimdi bu if. Sevgili arkadaşlar, if ile alakalı size ek bir bilgi olarak wish'ten de bahsedeyim. Ondan sonra soru çözümü adına birkaç şey söyleyeceğim. Wish soruları. I wish diyorum, keşke anlamında, biliyorsunuz bunu. If only ile I wish aynı şey. If only, I wish. Only if değil, karıştırmayın. If only. I wish de aynı şey. Sevgili arkadaşlar, wish cümlelerinde soru çözerken I wish ile başlayan bir cümlede şık elerken present yapılardan uzak duracaksınız. Yani I wish you are diyemiyorsunuz. I wish we have diyemiyorsunuz. You can olmuyor. Present yok arkadaşlar wish'lerde. Yine iki özne aynıysa would kullanmıyorsunuz. Yani I wish I would diyemiyorum. Could diyorum. I wish dedikten sonra hemen arkasından özne aynı olduğu takdirde demiş oluyoruz. I wish I, devamında would kullanmayın. Özet. You wish de diyebilir. İlla I wish diye beklemeyin. Öyle bir şart yok. I olacak diye bir şey yok. You wish you would da diyemezsiniz. Yine could'a dönüşür bu. Ama şu olur. I wish you would. Bunu anlarım. Özneler değişiyor. Konuşma anında dileklerimiz oluyor. Olay anına dair keşkelerimiz oluyor. İşte bunu iki ile yapıyoruz. I wish you were here. Keşke burada olsan. Değil mi? Arkadaşlar. I wish you were here. Şu anda burada olsan. İki. Devam. Geçmişte kalmış olaylar içinde aynı if'te gördüğümüz yapı had üç ya da could have üç kullanıyoruz. I wish you could have passed the exam. Keşke sınavı geçebilseydin.
I wish you had passed the exam. Sınavı geçseydin. O zaman wish'te present yok. Present'ı iki ile sağlıyoruz. Past'ı üç ile sağlıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekecek. Wish ile alakalı soru gelirse diye. Bakalım örneklerimize. I wish demişiz. Were. Were geçmişi anlatmıyor dedik değil mi? Hatırlayın lütfen. If'te ve wish'te iki past değildir. Bakın now. Görüyor musunuz? I wish demişim. Geçen ay geçtiği için olay had üç kullanmışım. Geçmiş. I wish iki özne aynı olduğu için would dememişim. Could demişim. Devam. We wish demişiz. Yine iki kullanmışız. Şu anı anlatıyoruz. Keşke dünyamız daha iyi bir yer olsa. Biraz da böyle barış mesajları vermiş olalım. Dünya keşke daha iyi bir yer olsa. Hayal, varsayım. Gerçekleşir mi? Kim bilir? Kim bilir? Peki bu da bakayım başka bir şey kalmış mı burada? Evet, hedef kelimelerimiz var ama şurada ben size sevgili arkadaşlar if ile alakalı birkaç not vereceğim. If'i kapatmış olalım. Şimdi soru çözerken neye dikkat edeceğiz hocam? Tamam, bunları anladık. Ne yapacağız? Arkadaşlar şuna bakacaksınız. Şimdi birinci madde if sorusu çözerken if'in olduğu tarafta will ile would'u asla kullanmıyorsunuz. Bu birinci kural. Zaten o bütün anlattığım kuralları özetleyin, göreceksiniz. Will ile would if'in yanında yok. Karşıda var. O zaman if'in olduğu cümlede will would olan şıkları eliyorsunuz. Bir. İkinci kural. If'in karşısında, yani if'in olmadığı tarafta zaman kullanmaktan kaçınıyorsunuz. Yani zaman dediğim şey ne benim? Benim. Ben atıyorum have has üç diyorum değil mi? Örnek veriyorum. Kullanamazsınız. Ya da am is are ing vermek istiyorum arkadaşlar. Uzak durun. Bunlar zaman. Ya da fiilin ikinci hali uzak durun. Ya da had üç. Uzak durun. E ne kullanacağız o zaman hocam burada? Modal kullanın burada. Modal dediğim will'i de bu gruba dahil ediyorum. Will kullanın. Can kullanın. May kullanın. Might kullanın. Would kullanın. Ama arkadaşlar gidip de zaman olan, tense olan yapılardan tercih etmeyin. Bir tane tense'e izin veriyorum. O da fiilin İlk halini bu tarafta kullanabilirsiniz. Burada problem yok. O zaman şunu söylüyoruz. If sorusu çözüyorsanız if'in olduğu tarafta will, would içeren şıkları bir atın kenara. If'in karşısında zaman, tense vermiş olanları am, is, are, ing, have ve üç, V iki, had üç atın onları bir tarafa. Tamam mı? Bakın bunlar buraya gelir. Bu tarafa gelemez. Buradaki yanılgıyı düzeltmiş olalım. Peki ne gelir o zaman buraya? Buraya hep modal gelir. Will, can, could, may, might, would bu yapıları kullanıyoruz arkadaşlar. Peki tamam. Başka kural var mı? Bunlara baktık, şıkları eledik. Hala şık mı kaldı? Tamam, o zaman bire bir, ikiye iki, üçe üç kurallarını uygulayacaksınız şıklarda. Zaten ben soru çözerken onları bol bol yapacağım birazdan. Göreceksiniz. Ama şimdilik neye dikkat ettiğimi özetliyorum. If'in yanına will would gelmez. Karşıya zaman gelmez. Sonra bire bir, ikiye iki, üçe üç diyorum. E hala mı şık kaldı? Olur ya bazen insafsızca soru sorarlar. Hala mı şık kaldı? O zaman da geçmişe götüren ne var diyeceksiniz. Bu kadar basit. Geçmişe götüren bir şey varsa üç üç şıkkını işaretleyip geçeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Soru üzerinde daha net anlarız ama zevkli bir konudur if soruların çözülmesi. Soru üzerinde bol bol konuşalım.